فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Arkadaşlar, her şeyden önce şirkin ne anlama geldiğini insanlara anlatmamız lazımdır diyoruz. Şirk demek arkadaşlar, bütün o sözler ki, bütün o işler ki, ameller ki, bütün o inançlar ki Allah'ın kendisine istediği, kendisi için haklı olmasını istediği, kendisine özelleştirdiği işleri başkasına vermiş olursan, o işleri, o işlerle birlikte başkası, Allah'tan başkasına yönelmiş olursan, o işler ki ve sözler ki ve inançlar ki, hiç şüphesiz ki bu şirktir diyoruz. Bu şirktir diyoruz. Allah Azze ve Celle yalnızca ona tevekkül etmeni istiyor. Başkasına tevekkül edersen hiç şüphesiz ki bu konuda şirk koşmuşsundur. Allah Azze ve Celle yalnızca ondan yardım etmeni istiyor. Bazı konularda ve bazı yerlerde hiç şüphesiz ki ondan o şekilde istediği gibi yardım istemezsen, onun yapamayacağı, yalnızca onun yapacağı, yalnızca onun yapacağı ve yardım edeceği işlerden başkasından istersen hiç şüphesiz ki bu da şirk olmuş olur. Bizim anladığımız, bizim dedelerimizin anladığı gibi şirk, Allah tam başka yaratıcı var diyen yalnızca müşriktir. Ne yaparsa yapsın o müşrik değildir. O sözü söylemedikçe konusu değildir diyoruz. Bu bir. İkincisi, yani şirk kavramını arkadaşlar iyi bir şekilde anlamaya çalışalım. Şirk kavramı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinde nedir? Ve Kur'an anlayışında şirk nedir? Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gönderildiği toplulukta şirk manası nedir? Bakın, Onlar diyorlar ki bizler hayır. Onlara yönelmemizin sebebi, yani o putlara yönelmemizin sebebi yalnızca bizi Allah'a yakınlaştırsınlar diye. Yani bizler o putlar için kurban kesiyoruz. Bizler o putlara dayanıyoruz ki bizler o putlar için kalbimizde huşu ibadetini gösteriyoruz ki o putlara geldiğimiz zaman sakinlik yapıp o putlara geldiğimiz zaman onlara arkamızı vermeyip arka arka çıkıyoruz ki bizi sevsinler ki Allah'a yakınlaşsınlar diyorlardı Kureyş müşrikleri. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Allah Azze ve Celle, Resulullah sellem bunu hayatında ve Allah Azze ve Celle bunu Kur'an'ında şirk olduğunu açıkladı. Barakallahu fikum. Ve bu ibadetlerin yalnızca ona verileceğini açıkladı. Evet, ibadet konusu ikinci basamak. İbadet konusu arkadaşlar. İbadet konusu diyoruz ki önemli olan koldur. Allah o işi severse, Allah o işi severse, o inancı severse, o sözü severse, överse, razı olursa, o işten dolayı cenneti verdireceğini söylerse şüphesiz ki o iş ibadettir diyoruz. Ve ibadetlerimiz, Allah'a karşı yaptığımız ibadetlerimiz ancak ve ancak iki şart ve iki rükünden dolayı kabul olunur. Birincisi ihlas. Yani yalnızca Allah'a tapmak. Allah için yapmak. Hiçbir şekilde o söz, o inançta başka birisine pay vermemek. Şeyh, hoca veyahut da hoca ve şeyh, şeyh ve Allah'a için yapayım deyip tek olarak Allah için yapmak. O huşu ibadetini. Barakallahu fikum. Bu ihlasla biz emir olunduk. Ve abdullaha muhlisina lehu'd-din. Aynı şekilde ikinci rükünün, ibadetin ikinci rüknü ne? İhlas. Evet, affan. Aynı şekilde ibadetin ikinci rüküne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olarak onun getirdiği sünnetle Allah'a yakınlaşmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabelere diyor mu? Beni düşünün. Beni rabıta edin. Kalbinizi rahatlattırmak istiyorsanız, Allah'a yakınlaşmak istiyorsanız beni kalbinizde hazırlandırın diyor mu? Hayır. Ama ne diyor? Diyor ki ey Abbas, ey amcam, ya amcam, ben hiç şüphesiz ki sana bir fayda vermeyeceğim. Ey Fatıma, benim kızım, ey Safiye halam, ben hiçbir şekilde sizlere bir fayda vermeyeceğim. Allah'tan isteyin. Ben hiçbir şekilde sizlere bir şey sahip değilim. Yalnızca yolu gösteririm. Kul la emliku lekum darran ve la raşede. De ki ey Muhammed, ben sizlere hiçbir şüphesiz ki ne zarar sahibiyim ne de sizlere rüşt, hidayeti veririm. Hayır arkadaşlar. Dikkatli olun. O şeyhler ki Allah korusun kendilerine bile kıyamette fayda veremeyeceklerdir. Kendileri yalın ayak, kendileri çırılçıplak Allah'ın karşısında oturacaklar. Hiçbir şekilde hiç kimseden yardım alamayacaklardır. Ancak onların getirdiği amellerden sorulacaklardır. Benim için ne yaptınız? Ve bütün kullar da böyledir. Yalnızca bizi kurtaracak Allah'tır diyoruz. Ve huşu' kalbin ibadetidir. Huşu demek kalbin sakinliği demektir. Huşu demek düşündüğün işi büyütmek demektir. Ululamak demektir. Evet, bu huşu demektir. Bu huşu ki Allah Azze ve Celle onu bizden istemiştir. Onu kendisine özellendirmiştir. O zaman kim ki o başkasına verirse hiç şüphesiz ki şirk olarak koşmuştur. Kâle Azze ve Celle elem ya'nillezîne âmenû en tehşâ kulûbuhum li zikrillah. Yani evet, Allah Azze ve Celle demiştir ki kalpleri Allah'ın zikriyle, tayyip, Allah'ın zikriyle yumuşayan, tayyip, yumuşayan Allah'ın zikri. Ve Resulullah ve Allah Azze ve Celle demiştir ki ve kad eflahal mu'minun ellezîne hum fi salatihim khâşi'ûn. Evet.
Evet, müminleri övmüştür ki o müminler ki yalnızca Allah'a huşuludurlar. Ne şeyhlerine ne de şuraya ne de buna. Yani bilirler ki o ibadet yalnızca Allah'ındır. Başkasına verirse şirk olur. Ve peygamberleri Allah Azze ve Celle bu şekilde övmüştür. İnnehum kânû yusâi'ûne fil hayrat ve yed'ûnena ragaben ve rahaben kânû lenâ khâşi'în. Yani onlar ancak ve ancak bize huşuludur konusunu Allah Azze ve Celle peygamberlere söyleyip onları bu şekilde övmüştür. Resulullah Aleyhisselam bizim kalbimize kötülük gelince, bizim kalbimize gaflet gelince öğretmiştir Allah'a istiğfar etmemizi, ona değil. Onu hatırlamamız değil. Demiştir ki Resulullah Aleyhisselam, benim kalbime evet perde geliyor, gaflet geliyor ama ben ki Allah'a günde yüzde veyahut da yüzden daha çok Allah'a istiğfar ediyorum demiştir. Arkadaşlar, o zaman Allah Celle diyor ki ve in tuti'u tehtedu. Hiç şüphesiz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e uyarsanız, itaat ederseniz hidayeti bulursunuz. Etmezseniz bulmazsınız. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Allah Azze ve Celle bizim dinimizi bütün ama bütün yönlerden tamamlamıştır. Bizim dinimiz ne yeni bir şeye ihtiyacı vardır, ne de tarikatçılığa, ne de rafızcılığa, 12. imamlığa ve gibi hizbiciliğe ihtiyacı vardır. Hayır. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem havuzundan kıyamet gününde onları, bid'atçıları kovacaktır. Ve bilmiyordur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Benim ümmetim, benim ümmetim diyecektir ama ona denilecektir ki sen bilmiyorsun. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gayip haberi olduğunu, gayipleri bilmediğini bu hadisten öğrenilmiştir. Denilmiştir ki ona sen bilmiyorsun, senin ümmetin senden sonra ne iş ne işler getirdi. Onun için dikkatli olmak, o havuzdan kovulmamak lazımdır diyoruz. Ve rabıta işini şirk, rabıta için küfür, rabıta işinin bid'at olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Budizm dininden geldiğini, putperestlik dininden geldiğini unutmayalım. Barakallahu. Kendi dinimize, ana dinimize, sahabelerin getirdiği, sahabelerin izlediği peygamberlerin dinine dönelim. Barakallahu fikum.